Herkese merhabalar. Bir mutfağımızı daha tamamladık. Göztepe bölgesindeyiz. Burada e, İçin Hanım'ın evindeyiz. Biz İçin Hanım'dan çok şey öğrendik. Kendisi kostüm tasarımcısı. Bu tarz ev tasarım işleriyle de kendi çapında amatörce işte arkadaşlarıyla vesaire falan böyle açıkçası ilgisi var. Aslında hepimizin ilgisi var. Çünkü herkes yaşadığı ortamı en güzel hale getirmeye çalışıyor. Bu da sizin kendi yaşam tarzınıza göre işte gördüğünüz, gezdiğiniz, işte izlediğiniz filmler, işte bu tam benim hayatım, bu tam benim evim e, diyebileceğiniz, kendinizi iyi hissedebileceğiniz ürünleri ya da işte mutfak da olabilir, yatak odası bölümleri de olabilir, banyo da olabilir. Tabii evin bütün bölümlerinde herkes kendi özgürce hamleler yapmak istiyor. İçil Hanım da işte öyle birisi. Gerçekten bize kendi fikirleriyle bizi şaşırttı. Ee, güzel hamleler yaptırdı bize. Bütün detaylarda bazı detaylar var. Şimdi onları size anlatacağım. Onlar da fikir alışverişi yaparken bizi karıştırmadı bile diyebilirim yani. O yüzden başta kendisine teşekkür ediyorum. Ve şimdi size burada mutfağın, bu, bu muhteşem mutfağı anlatmaya başlıyorum. Evet, burada ne yaptık? Biz buraya geldiğimizde tabii ki harabe bir evdi. Tadilat süreci vardı vesaire falan. O süreçte buraya geliyoruz. Hemen e, ankastrelerin merkezlerine, ihtiyacımız olan su tesisatlarını, elektrik tesisatlarını e, işaretlemelerini yaptıktan sonra biz buradan ölçülerimizi alıp projeyi güçlendirmek adına müşterimizle trafiğe giriyoruz. İşte WhatsApp grubumuzu oluşturuyoruz. İşte kendi istediği, beğendiği ürünleri bize atıyor. Genelde yurt dışı referans oluyor. E, tabii ki yurt dışı referans ama biz yavaş yavaş artık e, biz bunu artık yapmaya başladık yani. Biz ülkemizde çok değerli ustalarımız var. E, biz de tabii ki kendimizi o e, pozisyonda kabul ediyoruz. İşlerimize güveniyoruz. Müşterilerimiz bize güveniyor. Gördüğümüzün aynısını kendi evimize uygulamaya çalışıyoruz. Yani projenin aslında e, mutfak başlamadan önceki süreci bu. Gördüğümüz, istediğimizi kendi mutfağımıza uygulayabilecek miyiz? Burada da tabii ki dediğim gibi yine İçin Hanım istediği mutfağı Bize şu şekilde aslında tarif etti. Bir yerde bir konsol gördü. E, konsolun rengi indigo mavisi diye bir renk. E, aratırsanız bulursunuz. Böyle hafif işte parlament, işte gece mavisine yakın bir renk. O renkten aslında yola çıktı. Acaba bunu biz mutfakta uygulayabilir miyiz dedi. Aslında gördüğü basit bir konsoldu. Öyle amatörce boyanmış e, mavi bir konsoldu. Biz de tabii ki ne yaptık? Hemen pat pat karteleyi önüne serdik. Bütün imkanlarımızı önüne getirdik. Tabii e, o süreçte şöyle bir şey yaşandı. Burada lake tercih yapmak zorundaydık. Çünkü ara renklerde e, membran malzeme kullanamıyorduk. O yüzden biz de lake kartelesine gittik. Tabii bu da bizi ne yaptı? Bütçeyi hop yukarı attı. Bir iken beş oldu. Yani lakede fiyat farklarını zaten detaylı olarak anlatıyoruz. Burada da mebrana gitmek zorunda kaldık. Indigo mavisi. Tabii ki burada bir iki teknik hamleyi ve tecrübemize dayanan, tabii ki referansımız sadece bir tane konsoldu bizim. Ama burada onu nasıl yansıtabilirdik? Nasıl teknik hamleler yapabilirdik? Onları da size şöyle anlatıyorum. Evet, mutfağımız geniş bir mutfak ve burada çift rengi uygulayabilecek çok güzel bir alanımız var. Çift renk uygularken üst grubu genelde tabii ki şöyle düşünelim. Üst grubu bu indigo mavisi de çalışabilirdik. Alt grubu beyaz da çalışabilirdik. İnanın aynı kontrastı alabilirdik. Ama burada bir iki hamle var. O hamleler de şunlar. Buzdolabı grubunu yamasını hiç bozmadık. Buzdolabı grubunun beyazını hiç bozmadık. Ankastre siyah fırınla birlikte e, zaten ankastrenin renkleri bütün mutfak stillerine uyacak detaylarla dolu. İşte krom detaylar, metal detaylar, işte parlak vesaire. Siyah cam detaylar, damperli cam detaylar. Ankastre ürünler mutfak, her türlü mutfağa uyacak pozisyonda zaten tasarlanıyor. Ve daha sonra e, buradaki üst grubu yine üst grubu beyaz olarak devam ettik. Şu tarz çalışmada şöyle konuşmalar oldu. İşte taçları da indigo blue yapabilir miyiz, yapsa mıydık falan gibi. Kesinlikle bunu ben istemedim ve yaptırmadım yani. Çünkü e, grupları ayırmış olduk bu şekilde. Yani bir bayrak gibi veya yamalı bir pozisyondan hop uzaklaştık. Bembeyaz bir görüntü. Kendi içerisinde kapağın gücünü gösteren, kapağın formunu gösteren bir şekilde bırakmak istedik. Finalde de zaten e, istediğim şeyi almış olduk.
Alt grupta tabii ki bu istediğimiz, yani mutfağın aslında kalitesini yani öne çıkartan, gücünü ortaya çıkartan indigo mavisini alt grupta tezgahın uyumuyla birlikte mükemmel bir kapak ölçü detaylarıyla birlikte bitirmiş olduk. Bakın şöyle detaylarımız var. Bunları size söylüyorum, ustanızdan isteyin. Fikir alışverişi yaparken bunlar gözümüzden kaçmasın. Şimdi şu evye altı detayında çok önemli. Gidin evinize bakın. Şu andaki mutfağınıza bakabilirsiniz. Söylediğimi daha iyi anlayacaksınız. Evye altı detayımızda şu grubumuzda yetmiş beş santimlik bir boyu vardı. Bu yetmiş beşi çift kapak açılabilirdi. Ustanız muhakkak bunu çift kapak açacaktır. İki kapak birden. Ama biz ne yapıyoruz? Diyoruz ki şu kapağı tek kabul edelim. Göbeği tek görelim. Küçük küçük parçalar halinde zaten kendi içinde bir kapağın bir uyumu var. Yani kendi içinde bir gücü var. Burada ortadan bölüp iki tane küçük kapak açtığınız zaman kapağın göbeğini mahvediyorsunuz. Yani şu büyüyü göremiyoruz. Biz de ne yaptık? Şuradaki sabit grubumuzu biraz uzun tuttuk. Burayı standart, maksimum standartlıkta altmışlık kapak olarak montajımızı yaptık. Ve ne olmuş oldu? Evye altımızda evyenin haznesini alan kesitiyle birlikte muhteşem şu göbeğimizi, görüntümüzü alabildik. Alt grupta ee, güçlendiren çekmece detayımız vardı. Burada da fırın alt fırın altını, ocağımızı buraya aldığımız için, pardon fırınımızı, fırının altını e, çekmeceyle indirdik aşağıya. Ve tabii ki bu grubu da dolaplı kabul edebilirsiniz. Ama biz ne yaptık? Tabii ki buraya altılı. Hani dediğimiz şuydu. Bir şey hayal ediyoruz ya, bir şey görüyoruz. İşte onları görmek istiyoruz, yapmak istiyoruz. Bu da aslında bunun tam örneği. Altı gruplu bir çekmece, iki grup halinde büyük çekmeceler. Yani bunlar yan yana geldiği zaman çok şık görüntü alıyor. Ee, ve kapasiteleri çok yüksek. İnanın bir dolap kadar kapasiteleri var. İçi full dolu. Aynı şekilde burada. Burada belki kapaklı bir dolap olurdu. İşte içine yine raflı tıkış tıkış koyabilirdin ama ne yaptık? Belki iki tane tencere az koydun ama burada biz simetrimizi koruduk ve istediğimiz o görüntüye burada hakim olduk. Çekmece detayları da çok şık, harika geldi.
Membran işte sararır mı, şişer mi, sorun yaşar mı, yaşamaz mı? Tabii ki insan bile beş senede, on senede deforme olabiliyor yani. Bu gözle görülen bir şey. Bu malzemelerde de muhakkak deformasyon olabilir. Yani bunları göz önüne alarak lakede kullansak lakemizde de deformasyonlar olacak. Süre biraz daha uzayacak. Her şey bütçeyle alakalı. Biz e, firmamıza güveniyoruz. yedi sene bunun sararma solma garantisini ben kendi şahsım adına verebilirim yani. Daha doğrusu e, tabii ki bunları e, vakumlattığımız işte membranları aldığımız firma da tabii bu kadar şey verebiliyor. Sadece bu membranların parlak ürünlerinde sararmalar çok çabuk olabiliyor. Bunlar da sarardıkça gerçekten çok iğrenç bir konum oluyor. İnsanlar mutfağa girmek istemiyor. Biz burada ne yaptık? Parlak kullanmadık. Mat ve diş budak yüzeyi kullandık. Bu bizim için çok avantaj oldu. Sararmamızı, sararma, solma, işte deformasyon sürelerini uzattık. Bu da bizim için bir hamleydi. Bu da bizim tecrübemizle alakalı bir çözümdü. Ee, ve alt gruptaki kaplamamız da, indigo blue'umuz da ve yukarıdaki diş budak ve de beyazımız da içinde aynı hareleri gizliyor. Ve burada e, aydınlık bir mutfak olmasına rağmen evet bu riske girdik. E, İçin Hanım'ı ikna ettim. Açıkça söyleyebilirim. Çok titiz kendisi. Çok e, hep beraberdik her aşamada. E, o yüzden kendisini ikna ettim. Kendim garanti sözü verdim. Çünkü çok güzel bir iş çıktı. Çok güzel bir proje yaptık burada. Tezgahımızda da tabii ki yani burada burada da aslında çok güzel bir seçenek vardı elimizde. iki üç tane seçenek vardı. Bunlardan bir tanesi de bu. Ama şöyle oldu. Bu indigo mavisiyle kırmızıyı mı sarıyı mı e, kontrast kuralım diye bir kafamızda aslında seçenek gidip geldi. Tabii ki hak eden rengi buydu. Burada sarıyı da koyduk. Bu kayın malzeme. Meşeyle, e, meşe, meşe de koyduk. Kayın da koyduk. E, kırmızı oturdu. Çok güzel uyum sağladı. İkisi de dayanıklı malzeme. Zaten yağımız çok iyi bir yağ. E, burada hiçbir sorun yaşamıyoruz. Sadece tabii ki e, bunlarla alakalı daha önce de söylediğimiz gibi ıslak bırakmıyoruz. Islak bırakırsak kararmalar olabilir. Mantarlaş, mantar oluyor biliyorsunuz suyla birlikte. Onlar da kararmalara sebep oluyor. Ama tabii ki projemizi baştan böyle gerçekleştirdiğimiz için biz buraya çimstone veya granit sokamazdık. Biz bunu istiyorduk ve bazı şeylere katlanmak zorundayız.
Mutfağımızda çalışmadığımız zaman şuradan geçerken biz bu görüntüyü istiyorduk. İşin aslı bu yani. Ve mutfağımıza girdiğimiz zaman da buradaki o yüksek enerjiyi görmek istiyorduk, hissetmek istiyorduk. Açıkçası yan ürünlerimizle, yani mutfakta kullandığımız diğer aksesuarlarla da bu mutfak çok güçlü bir hale geliyor. Yani işte kullandığımız setler, işte kahve makinamız, baharatlığımız, işte buradaki işte fincanlığımız vesaire falan derken mutfak tabii çok güçlü, böyle kendi içinde yaşanan, çok hareketli, e, güçlü bir mutfak haline geliyor. Tezgahımızda da e, kayın kullandık anlattığım gibi. Bu mutfakta belki şu, e, şu olabilirdi diyeceğim bir şey var. Evet. O da evye. Yani bu evyeyi ben porselen evye olarak e, çalışmak isterdim açıkçası. Ama e, porselen evyenin biraz dezavantajları var. Yani e, porselen evyeler biliyorsunuz işte damlalıksız olur. Böyle tekli bir şekilde koca böyle bir haznesi olur. Orada yıkarsınız ve bu mutfakların aslında e, şeyidir yani e, en güçlü detayıdır porselen beyaz evye. Burada çalışmadık. Çünkü niye? E, açıkçası şu grubu da aslında kullanmak istiyoruz. Yani bir şey yıkadığımız zaman buraya koymak istiyoruz. İşte el alışkanlığı, işte tezgahta belki bırakmak isteyeceğimiz bazı ıslak ürünler olabilir. Bu arka çalışma da bizim için yurt dışı referanslı. Biz kendi ustamıza yaptırdık bunu. Ee, İçin Hanım bunu araştırdı, buldu. Beraber konuştuk. Nereden buldu bilmiyorum valla. Ama ee, çapraz balık sırtı döşenmesini biz söyledik. Mutfağımızı da tamamladık. Ee, her türlü mutfak videolarımız için YouTube kanalımızdan, fotoğraflarımız için Instagram adresimizden ve makalelerimiz için beşiktaş mutfak nokta com'dan bizi takip edebilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.